Video esnasında vermiş olduğum Ethereum işlemi, Zec işlemi, Algo işlemi şu anda %100'ün üzerinde karlarda arkadaşlar ve yaklaşık 2200 dolar küsür bir kar elde ettik. Discord grubu da çok güzel kazandı. Sizler de mükemmel bir şekilde bu videoyu anladınız. Herkese merhaba, ben Lord Kripto. Bugün de canlı canlı trade yapıyoruz. Discord grubuma vermiş olduğum anlık işlemlerden mükemmel karlar elde ediyoruz. Bugün hem o işlemlere beraber gireceğiz, hem o işlemlerden beraber kar alacağız, hem de pratikte bu işlemlere nasıl giriliyor, nasıl çıkılıyor, yani o işleme neden giriyoruz onları da siz öğrenmiş olacaksınız. Hem de sizlere yeni taktikler ve formasyonlar bu videoda göstermeye çalışacağım. Kanala abone olmak ve bildirimleri açmak kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Destek olmak için de videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hadi geçelim. Son bir haftadır gerçekten ne stop oluyoruz ne de likit oluyoruz. Çünkü gerçekten de çok kolay taktikler geliştirdik ve çok güzel stratejilerle stop olmadan karlarımızı ceplerimize koyuyoruz. Zaten girmiş olduğum Ethereum, Zec, Algo gibi işlemleri sizlere göstermeyeceğim. Bu işlemleri Discord grubunda zaten girmiştik arkadaşlar. Bakın Ethereum long, işte Ape long, Zec short, işte Vet short, Algo short ve Discord grubunda neredeyse bütün takipçilerimiz kar aldı ve herkes de gerçekten %100'ün üzerinde karlar cebine koydu. Ve bu grup açıldığı günden beridir ne likit oluyor ne de stop oluyor arkadaşlar. Çok güzel karlar elde ediyoruz. Her akşam yayın yapıyoruz. Her akşam işlem paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Sizler de bu gruba gelebilirsiniz bu arada. Nasıl gelebilirsiniz? Hemen videomun yanında katıl butonu bulunmakta. Buradan kaldıraçlı işlem VIP grup katıl özelliğini alıyorsun. Aldıktan sonra burada Telegram grubumun linki bulunmakta. Bu linke tıklıyorsun. Bak hemen burada görüyor musun? Telegram kanalımın linki bulunmakta. Bu linke tıklıyorsun. Telegram'a geliyorsun. Sabitlenmiş mesajda Lord Trade topluluğu Discord grubu için Lord Batıkan'a yazın diyor. Bakın Lord Batıkan dışında kimseye yazmayın. Dolandırıcı olabilir. Haberiniz olsun. Biz katıl dışında kimseden para istemeyiz. Haberiniz olsun dostlar. Zaten Telegram'a geldiğinizde her gün reklam yapılıyor. Yine de buradan girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Buyurun gelin, hepinizi Discord'a bekliyorum. Gerçekten de çok mükemmel bir Ar-Ge diye düşünmekteyim arkadaşlar. Burada bütün arkadaşlarımız genel sohbette hem işlem paylaşıyor hem de kendi aralarında konuşuyorlar. Sohbet odalarımız var. Odalarımızda arkadaşlarımız sürekli diyalog halindeler ve sürekli konuşuyorlar ve her an her dakika işlem giriliyor. Muhakkak Discord grubuna sizleri de bekliyorum. 5 günde 100 kişi olduk. Gerçekten rekor. Çok da güzel ilerliyoruz. Haberiniz olsun. Buyurun gelin. Şimdi arkadaşlar isterseniz yavaştan başlayalım. Burada ben ne yapıyorum hemen?
Son girmiş olduğum iki tane işlemi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Discord grubuna bu işlemleri daha yeni verdik. Hemen buradan gösteriyorum sizlere. Bakın burada SXP short giriş 37.90 TP 33 stop 41.50, bakın burada da işlemi görmektesiniz zaten. Burada bu işlemi neden verdim? Buradan başlayalım. Hatta şu anda işlemler ne durumda? Gelin beraber bakalım. Vermiş olduğum işlemler şu anda karda olmasa, evet karda, bakın şu anda işlemlerimiz karda. Buradan böyle göstereyim arkadaşlar. Yani taktiklerimiz çatır çutur işliyor arkadaşlar. Bakın işlemlerimiz şu anda karda ve TP noktalarımız %100'ün üzerinde her zaman. Hiçbir zaman %100'ün altında TP noktası koymuyoruz. Çünkü garanti işleme girmeye çalışıyoruz. Sizleri de garanti işleme sokmaya çalışıyorum zaten. Burada bu işleme niye girdik? Neden girdik? Öncelikle buna bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen şunu hallediyorum, kapatıyorum. Bu işleme biz 4 saatlikte girdik. 4 saatlikte, pardon, günlükte girdik. Bu işleme günlükte swing yapma amacımız neydi? Hemen gelin bundan başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle videoyu beğenmediysen lütfen beğenmeni, lütfen abone olmanı ve lütfen yorum yapmanı rica ediyorum. Çünkü bunlar benim için bir destek arkadaşlar. Yaparsanız çok memnun olurum. Şimdi biliyorsunuz ki temelde bir zigzag trendi diye bir olay var. Eğer boğa piyasası gibi piyasanın içerisine girdiysen temelde bu zigzag trendini bilmen lazım. Mesela nedir? Buradan bir yükseliş başlar. Burada bir dip yapar. Burada yeni bir tepe yapar. Burada yeni bir dip yapar. Burada yeni bir tepe yapar. Burada yeni bir dip yapar. Sen buradan işleme girersen eksideysin. Ekside olduğun için işlemden çıkmak zorunda kalırsın. Ne yaparsın? Yeni bir zigzag beklersin ve zigzagın bir üstünden bu bölgesinden işleme girersin, değil mi? Olayın asıl mantığı her zaman bu zaten. Biz de buna göre işlem yapıyoruz zaten. Ama düşen trendde nasıl olur? Düşen trendde şöyle oluyor. İşte bir tepe olur, bir dip olur, bir tepe olur, bir dip olur. Yani dip tepenin altında olduğu için de düşen bir zigzag trendi geçer. Biz de bu yüzden zigzagları ele aldık arkadaşlar. Ve ne yaptık? En büyük direnç noktasından short işlemler girerek bunlara sağlam tepesinden vurduk ve karımızı aldık. Hemen gelin gösteriyorum. Şimdi mantık çok basit arkadaşlar. Hemen şurayı bir komple kapatıyorum. Yapmanız gereken şey ne biliyor musun? Yapmanız gereken şey şu. Göstergelere giriyorsun. Zigzag yazıyorsun. Bak zigzag yazıyorsun. Sonra ya RSI yazmasan olur ama yaz. Yani hacim konusunda en azından bir fikrin olur. Ben sana söyleyeyim yani. En azından bir fikrin olur. Şimdi burada önce direnci bulmamız lazım. Direnç neresi abi? Ya direnç çok basit. Hemen şuraya gir abi. Şunu kapatalım ya. Şu lap nesmiydi? Heh. Şunu kapatalım. Direnç neydi abi burada? Hemen gel buradan ışınla al. Direnç en üst nokta bak şurası. Şurası direnç. İşte minor direnç. İşte burası da major direnç bölgesi. Yani şurası senin stop ya da ekleme noktan, şurası senin giriş noktan olabilir mesela. Yani böyle yapabilirsin mesela. Ne yapmış abi bak burada? Hemen geliyorsun. Bak burada zigzaglar yapmış. Gördün mü? Bir zigzag eğitim var burada bak.
Düşen bir zigzag, yükselen bir zigzag, düşen bir zigzag. Şimdi bak, biz bu işlemden bir ara hem short girdik hem de long girdik. Nasıl girdik? Bak bunu kapatıyorum. Şimdi senin yeni bölgen neresi? Yeni bölgen senin anında şu düşüş noktası. Bak şu düşüş noktası senin yeni bölgen. Ne yapmış abi burada? Bak burada zigzag oluşturmuş. Gördün mü? Bak burada zigzaglar oluşmuş. Hemen buradan zigzagını çiziyorsun. Ya trendini çizmen lazım birader. Trend çizemezsen bu işte yanarsın. Tamam mı? Son noktayı öğrenmen lazım. Bak. Trendini çiziyorsun. Ne yapmış? Bir tepe bir dip, bir tepe bir dip. Yani yükselen bir trend var bak. Hop. Bak hop. Hop. Burada hop. Bak ne yapmış? Yükselmiş, bitmiş. Bak burada bir tepki noktası var. Tepki noktasını alacaksın bak burada. Yükselen bak. Tepe yapmış, dip yapmış, tepe yapmış, dip yapacak. Yani mantıken bunu anlaman lazım. Bunu anladığın zaman gerçekten de bu işlemlerden kar alırsın. Şimdi biz bu işleme tam da hangisinden girdik? Ben tam da bayağı nokta atışı yaptık bu arada arkadaşlar. Ve tam da bu noktadan işleme giriş yaptık. Stop noktamız tabii ki de burası. Ve TP noktamız da tabii ki de şurası. Burada bizim TP noktamız arkadaşlar. Uzun vade dediğim gibi %100'ün üzerinde kar planlıyoruz her zaman ve gerçekten karımızı alıyoruz arkadaşlar, cebimize koyuyoruz. Ve baktığımızda swing trade'de ne yaptık? Dedik ki biz buna 5x, bak burada ne yapmışız abi? Hemen bakıyorum. 10x demişiz. Giriş vermişiz. Swing bir haftalık poz. Bir haftalık dediğine bakmayın bu arada. Ben mesela buna da bir hafta yazdım ama bir günde geldi mesela. Mesela ben buna da bir hafta yazdım. Bir günde geldi. Swing giriyoruz çünkü arkadaşlar. Mesela ben buna bir hafta yazdım. Bir günde TP geldi mesela. Gelebiliyor. Onun için ona pek bakmayacağım, tamam mı? Haberin olsun. Buradan hemen yaptın. Ne yapacaksın? Senin TP1 noktan burası. TP2 noktan da bu zigzag. Bak şu nokta. İki tane TP noktası aldın, cebine koydum mis gibi. Bak bakalım hemen şu an durum ne abi? Şu an bence %30'un üzerinde. Tam da tahmin ettiğim gibi %30 karda şu anda arkadaşlar işlem. Bakın şu anda %30 kardayız. Diğer işleme de şimdi bakacağım. Yani mantık çok basit. Gerçekten bu arada işe yarıyor arkadaşlar. Bu arada hemen söylemek istiyorum. Bu işlemleri Bitget'te açıyoruz arkadaşlar. Neden Bitget'te açıyoruz? Şu anda benim referansımla kayıt olduğunuz takdirde ve KYC yaptığınız takdirde yaklaşık 1000 dolarlık hacme sana çekilebilir 50 dolar para veriyor. Ve bu toplam ödül havuzu 30.000 dolar. Yani mükemmel bir parayı cebine atabilirsin. Hepsi sana kalmış. Tek yapman gereken buradaki linkten, Bitget kayıt linkinden kayıt olmak ve KYC aramak gerekiyor. Kayıt olup KYC aradıktan sonra da hemen arkasından paranı yatırıyorsun ve burada minimum işlem yapıyorsun 1000 dolarlık ve arkasından sana çekilebilir 50 dolar para geliyor. Mis gibi para geliyor abi. İstersen 30 doların olsun. 30 doları yükle. 10 dolar işlem aç. 1000 dolar hacim yaptığında sana bu geliyor. Zaten 1000 dolar hacim yaptığında sana bu para zaten normalde gelmiyor. Ama adamlar sana bu parayı gönderiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani Bitget'ten işlem yaparak da sizler de para kazanabilirsiniz. Ben de Bitget'ten işlem yapıyorum bu arada. Yani işlemlerimi tamamen Bitget'ten yapıyorum. Da Discord'a gelmek de bu arada Bitget zorunluluğu var. Ha, Discord'da Bitget zorunluluğu var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani her türlü buradaki linkten kayıt olmak zorundasın. Benim yanımda çalışman için, benim yanımda iş yapmak için, benim yanımda işte işlemlere girmek için. Söyleyemedim bir türlü. <laughs> Şimdi hemen diğer işleme bakıyoruz. ANT işlemi. Geliyorsun buraya. Ne vermişiz? ANT short vermişiz. Bak ANT short vermişiz. ANT şu an ne durumda? Hemen bakıyorum. ANT şu anda %15 karda arkadaşlar. ANT şu anda %15 karda. Buna da swing girdik. Bir haftalık poz yazdık. Pardon, scalp bir gün yazmışım. Pardon. Bazen bunlar bir saatte falan da gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi peki bak burada gördün mü zigzagı? Zigzag yapmışım ANT'ye. Mantığı şimdi sana gösteriyorum kardeşim. Bak şimdi bunu hemen siliyorum burada. Gene günlükte yapıyoruz bunu. Bak burada çok güzel bir zigzag var bak. Buradan zigzagı yapmış. Zigzag yapmış yine. Yine zigzag yapmış. Yine yapmış. E burada bunun bir tepkisi olmayacak mı? Olacak. Çünkü yatay giden bir ikili tepe var burada. Yatay gittiği için de bunun bir tepkisi olacak. Tepki nereye kadar olacak abi? Tepki de bir önceki zigzag mumunun olduğu bölgeye, ışına kadar, buraya kadar. Ne yaptık biz buna? Günlük dedik. 5'e kadar bunun zamanı var. 5'te buna TP alırız. Ve bunun da tam da noktasını yakaladık. Buraya zaten emir vermiştik. Emir verdiğimiz yerde geldi. Pat diye kondu arkadaşlar. Pat diye kondu ve pat diye de işleme girdik ve şu anda kârdayız. Mis gibi işlem. Zigzag trendini gerçekten kullanın. Çok güzel kar bırakıyor. Ve bu işlemin direkt olarak Bitget'te şurada hemen göstermek istiyorum. Zaten chartta göreceksiniz arkadaşlar. Chartta baya baya adamlar size yardımcı olmuyor. Bir zigzag trendini getirmişler. Bak vadeli işleme giriyorum bak burada. Burada gördüğünüz gibi hemen gösteriyorum. Zigzag diyorum. Lan yanlış yere yazdık. <laughs> Uykum geldi. Yemin ediyorum. Zigzag diyoruz. Bak gördün mü? Sana burada hemen çıkartmış. Sana burada hemen veriyor zaten. Hemen veriyor sana burada. Anında buradan girebilirsin yani işleme. Yani burada grafikleri de kullanabilirsin Bitget'te. Bilgin olsun. Çünkü her şey bedava. Her şey ucuz. Buradan yapıyorsun her şeyini. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Gerçekten bence güzel video. Bence güzel bir taktik. Bu taktiği hepinizin kullanmasını isterim. Çünkü gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Zigzag trendi gerçekten işe yarayan bir trend. Bana dua edeceksiniz. Gerçekten bu trendi güzel kullanın. Bana dua edeceksiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Discord'da hepinizi bekliyorum. Bitget'ten işlem açmayı hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum.